Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena etina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Damat gelsin damat, gelinimizi indirmeye.
Deveden gelini o indirecek. Normalde attan indirecekti ama biliyorsunuz at huysuzluk yaptı. Riske girmedik.
Bir goluna.
Şekerler geliyor şimdi. Ağızları tatlı olsun diye. Uhu! Allah'ım olmayanlara da versin. Hayırlı işler, hayırlı eşler nasip etsin inşallah. Kız içeri girerken neler yapacak?
Yağ sürecek, ipi kıracak, suyu dökecek.
İpi nasıl kıracak?
Böyle geçip kıracak.
Allah Allah, koparacak vücuduyla.
Evet, evet.
Bu ne anlama geliyor? Niye yapıyoruz bunu?
Geleneğimiz, tek şeyimiz bu yani.
Yani ben güçlüyüm, sabırlıyım, diyaretliyim.
Evet, evet, evet.
Dirayetliyim. Hadi bismillah.
Hadi bismillah, suyu dök.
Koparabilecek. Tereyağı nereye sürecek?
Kapıya.
Hangi kapı?
İşte kapı.
Burası çadırın kapısı.
Evet.
Hadi bismillah.
Onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine ama şimdi de bir bebiş vereceklermiş kucaklarına. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. O da daha yeni doğmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Oy. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Birbirinizi sevin, sayın. Allah daim etsin. Senin de hep kaderin güzel olsun, iyilerle karşılaştırsın Rabbim. Yanaklarına bak. Efendim İkbal'in restoranına hoş geldiniz. Kuzu çevirme yapıyoruz bugün sizlere, biliyorsunuz.
Her şey oldu, bitti, iş hoşuna gitti. Sıra geliyor damat incelemede. Yani aklı ha.
Ha, tabii. Hep mi kızı inceleyecekler?
Evet ha sıra geliyor.
Biraz da erkeği, evet.
Şöyle bakıyorlar, görüyorlar hani şeysi nasıl ne şekil. Yine hani bir kahve veya çay ne ikramda bulunuyorlarsa veriyorlar. Kız kurnazlık yapıyor. Hani bir şeyleri biliyor mu bilmem nasıl ne şekil. Damadın şeyine çayına şeker katmıyor.
Tuz koyuyor.
Tuz da koymuyor. Şeker katmıyor. Sırada böyle inceliyor, nasıl bilecek mi bilmeyecek mi diye. Herkes böyle karıştırmış içmiş. Ama damat şey bardağı daha çok hızlı karıştırırmış. Demiş ki gelin, yok demiş hani deve geliyor deve demiş, yani devenin böyle çangı mangı çok çangırdar sesli gelir ya, evet.
Ha, şöyle.
Deve geliyor deve. Damat da demiş ki sessizce yükü bari şeker olsa demiş. Hani şekersiz çay verdiği için ha evet yükü bari şeker olsa demiş.
Ha, orada anlamış oluyor. Aa,
Öyle deyince ha bu hani damat benim
şeker koymadığımı.
koymadı mı bildi demek ki iyiden kötüden her şeyden anlıyor. O da cevabını veriyor yani. Tamam evet e, cevabını veriyor ona göre.
Şuna bakın. Kadın inceden laf geçiriyor damada. Yani deve geliyor. Yani deve gelirken ki çıkarttığı şıngırtı kadar şakır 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 bardağı karıştırıyorsun diyor.
Evet.
O da diyor ki yükü bari şeker olsa.
Hı hı.
Oh be.
E senin hanımın nerede?
Benim hanımım sizler ömürlü. Benim hanımım sizler ömürlü.
Mezarda. Hanımın yaşasaydı o yapardı işte.
Fakat benim benim ömrüm, benim şeyim bu yağına geçti, bu tuluğuna geçti.
Keşke biraz da karına içirseydin de ölmeseydi.
Anladın mı? Hayır, Allah büyüktür.
Niye sadece sen içtin?
Yok canım sen.
He? <laughs> Sen kaç yaşındasın Çakır gözlü amcam?
yetmiş beş yaşındayım.
yetmiş beş yaşında. Sen daha on hanımı gömersin gibime geliyor.
Evet. Hayır. Dönmezdim. Ne işte öyle, ömür öyleymiş.
Evlenecek mi bir daha?
Ömür öyle, boş ver evlenme şimdi. <laughs> Evlenme zamanı değil.
Evlenmeyecek mi?
Evleneceğim ama olmaz canım. Şimdi ben bak şimdi öyle kadın bulunmuyor ya. Temiz hanımım gibi kadın bulsam evleneceğim.
Bismillah.
Bakın zaten bak.
Oh be!
Çok güzel. Vallahi çok güzel bak.
Güzelmiş gerçekten.
Çok güzel ya.
Dizi dizi inciler.
Ha.
Ha, efendim başkan.
İkbal Hanım. Efendim yörük ne bilir derler bayramı. Lık lık içer derler ayranı. Dünya yörük hayranı. Türk'ün aslı yörük değil mi diyoruz.
Hiç. İçelim arkadaşlar ayran.
Ha.
<laughs> Oh be!
Oh be.
Oh be! Nasıl geçti ömrün oh be amca?
Bak gerçek Ali Yılmaz.
Adın ne? Enerji al enerji. Anlaşıldı Ali amca.
Buradaki de kızım var benim.
Kızların nerede?
Hakkı Elif.
Hanımım gibi birini bulsam evleneceğim dedi.
Evet.
Hanımın nasıl bir hanımdı?
Çok güzeldi. Ta aşağı yukarı elli altmış senelik evliyim. Daha hiç hanım karşımda bir sözümü kırmadı. Hiç.
Hiç.
Hiç kırmadı.
Babanızla annenizin ilişkisini konuşuyoruz.
Bak bunlar kızlarım benim.
Başınız sağ olsun, önce anneniz vefat etmiş. Bayağı da olmuş değil mi?
Kızlarımız da böyleydi bak. Hani hanım da yani işte bak kızlar nasılsa hanımım da öyleydi.
Ha.
Yani içi nasılsa dışı nasılsa içi de öyledir yani.
Hayır.
Ne yaptın hayatım? Nasıl pişirdin bunu?
Bunu ateşi yaktık. Üstüne kazanı koyduk. Buğdayını kattık, suyunu kattık.
Hı.
Öyle pişirdik.
Yani yarmayı daha önce ıslatmadın buğdayı.
Akşamdan ıslattık.
Sonra içindeki bu beyazlığı veren şey ne?
Buğday.
Buğday. İçinde et met yok mu?
Ezmeyin oluyor. Yok. Sade, sade.
Etsiz buğday mı? Burada keşkek etsiz mi yapılıyor?
Etsiz yapılır bizim burada. Göreneklerimiz de öyle.
Aney, hayal kırıklığına uğradım şimdi.
Başka yerler uymaz.
Buğdayı ezmek için tam bir kol gücüne ihtiyaç var. Böyle sakız gibi hale gelecek. Peki üzerine bir sos mos koyacak mısın aşkım? Yağ yakıp dökecek misin?
Yağ koyacağız. Evet, yağ dökeceğiz. Tabakların üstüne koyacağız yağ.
Bunlarda ne var? Yağı da sen göster hayatım.
Ya keşke tabağa koyarsın. Üstüne de bir kaşık yağ koydun, böyle çok güzel güzel olur.
Bu saf tereyağı herhalde.
Bu saf tereyağı.
Pul biber falan dökülmüyor mu?
Hayır, buna pul biberi dökülmez.
Bunda ne var?
Onda da keşkek var.
Onda da tabii düğün kalabalık olunca ne kadar... Peki başka neler yapılır düğün yemeğinde aşkım?
Ee, başka neler yap? Nohutlu et ne yapılır? Ondan sonra işte bu keş, pilav yerine keşkek olurdu önceden, şimdi pilav yapılıyor.
Kolayına geliyor milletin.
Evet, çorba yapılır. Pirinç, pirinç olabilir.
Tatlı yok mu?
Tatlı olan da olur, olmayan da olur.
Kesik çayır biçilir mi? Suyu soğuk içilir mi? Bana yerden geçti derler, seven yerden geçilir mi?
Cemile'nin gezdiği dağlar meşeli imanım. Cemile'nin gezdiği dağlar meşeli imanım. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Gaydırgut Cemilem nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünlen gelen hocam emişe. Gaydırgut Cemilem nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünlen gelen hocam emişe. Cemile kız ne gezersin hayat.
Yayla yollarında yürüyen gelen ay gelir, Ay gelin, ay gelin. Alışanlarını sürüyen gelin, aman aman aman. Ben varmam oralıya, orada duralıya. Allah nasip eylesin davullu zurnalıya. Ben varmam inekliye, yoğurdu sinekliye. Allah nasip eylesin oğuzlu tüfekliye. Yayla yollarında biten naneler, ay gelin, ay gelin, ay gelin. İnce belli kız doğursun anneler, aman aman aman. İnce belli kız doğursun anneler, aman aman aman. Ben varmam inekliye, yoğurdu sinekliye. Allah nasip eylesin omuzu tüfekliye. Ben varmam oralıya, orada duralıya. Allah nasip eylesin davullu zurnalıya. Ünledim Ayşe diye, odayı döşe diye. Ünledim gülsün diye, sesime gelsin diye. Ünledim Fatma diye.
Çok büyük olmayan yerlerdeki belediye başkanının bir derdi var ki her düğüne, cenazeye, sünnete gitmek zorundasınız değil mi başkanım?
Kesinlikle.
Vah vah. <laughs>
Çünkü Türkiye'nin gerçeğidir bu. Halkın anası, babası, en yakını başı derde girdiği zaman ilk gittiği kapı belediyedir ve belediye başkanlarıdır.
Arayacak.
Aksu e, Yörük ilçesidir. Yörüklerin yoğunlukla yaşadığı bölgedir. Aksu ilçesinde Hayta Yörüğü, Kötekli Yörüğü, Honamlı Yörüğü, Karakoyunlu Yörüğü, Hacıseli Yörüğü gibi değişik şekillerdeki Yörük aşiretlerinin olduğu yerdir.
Bir dakika. Hani ben televizyonda çalışıyorum. Ben bile bahsettiğiniz yörüklerden birkaçını ilk defa duyuyorum. Hayta yörüğü ne demek? Bir de hani kötek, <laughs> kötek sanki hani Nuh ile uslanmayanın hakkı kötektir diyor ya. Ya ne demek kötek, dayak mı demek? Kötek yörüğü ne demek?
Tabii eski eski dilde kötek dayaktan geliyor ama ben Honamlı Yörüğüyüm.
Ha.
Ee, kötekli yörüğünün manasını bir kötekli, hatta
Evet, evet.
Kötekli yok mu başkan?
başkanımıza sormak lazım. Başkanımız burada.
Kötekli ne demek? Dayak mı atıyorsunuz millete, dayak mı yediniz?
Efendim kötek, e, kötekli demek, biz Orta Asya'dan gelirken e, Domaniç bölgesinde e, biraz e, çadırlarımızı oraya kurduğumuz zaman Domaniç bölgesinde eskiden bizim ellik cavurları dediğimiz Orada e, oturanlar varmış. Onlarla arasında bir su kavgası yapmışız.
Hmm.
Su kavgası yaptığımız zaman bizimkiler tabii biliyorsunuz tüfek, tabanca vesaire şeyler kullanmıyorlar. Biz de sopayla o, e, ellik çavurlar dediğimiz kişilere saldırmışız.
Saldırmışız.
Biz onları yenip galip gelince başka bir zaman bizimkiler yine gelirken kötekler geliyor, kötekler geliyor diye işte böyle başkalara koymuş, evet.
Başkaları koymuş sizin adınızı. Ha. Peki başkanım, Aksu deyince insanın aklına ilk ne gelmeli?
Tarım e, geliyor öncelikle, turizm geliyor. Çünkü Aksu Antalya'nın en modern ve en güzel otellerinin olduğu yerdir. Aynı zamanda da şehir merkezi.
Ve şehir merkezine bu kadar yakın olup geleneklerinizi korumanıza ben hayret ettim.
Çünkü yörüklük o kadar e, ruhumuza ve çocuk çocuklarımıza, ailemize işlemiş ki.
İşlemiş mi?
Bir de e, yörük olmadan gurur duyuyoruz. Hatta bazı e, tanıdığımız veyahut da tanıştığımız insanlara yörük müsün diye sorduğumuz zaman elhamdülillah yörüğüm der. <laughs> Çünkü yörüklük vatanın ta kendisidir, vatandaşın ta kendisidir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, bizler teşekkür ederiz.
Ee, kuzu döndü döndü pişti mi artık? Yenecek hale geldi mi arkadaşlar?
Baksana kıpkırmızı kızardı ya.
Evet, herkes evine gidebilir. Lütfen arkadaşlar. Tamam, lütfen herkes evine gitsin. Ekmeğimiz de var mı?
Var var. Nereden isteyeyim?
Dur, elin yanmasın. Ben şu direkt budur rica edeyim.
Hayır ben
Saatlerdir bekliyoruz ama değdi. Yağmurun altında ayranımız da geldi. Selamünaleyküm hanımlar. <laughs> Maşallah, Allah razı olsun. Çok te- ay, ay çok teşekkür ederim. Bu benim hayatta en sevdiğim çiçek Nergis. Gül de Asalet Efendimizin sembolü olan bir çiçek. Ay çok teşekkür ederim. Ha, ne iş yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz?
Biz köylü kadınları biriktik burada sizi bekliyoruz.
Ha, geleceğimden haberiniz oldu.
Evet, haberimiz var canım.
O zaman siz gözlemenizi, bazlamanızı, her şeyinizi yapmışsınızdır. Bir dakika ha.
Yaparız ya, sorun değil.
Ne demek yaparız, sorun değil.
Bugün diş dirgidimiz var.
Ma bir dakika.
Dirgidimiz var.
Mahallemizde neyiniz var?
Dirgidimiz var. Dirgidimiz var. Diş dirgidi var.
Diş bulgur.
Çocuklar, evet, evet.
Gerçekten mi? Nerede?
Şansınız
Allah. Ya biz ne kadar şanslıyız. Kimin? Onun dişi mi çıkmış?
var.
İşte bu annesi.
Kimin? Sen annesin. Ah.
Evet anneyim, bebeğim burada. Dirgit.
Kız mı oğlan mı?
Kız.
Kız dişi çıktı.
Evet, evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Dirgit yapıyoruz.
Ne deniyor ona? Dir?
Dirgit. Diş, diş dirgiti diyoruz.
Diş dirgiti.
İşte. Evet.
Allah'ım. Ya benim adım İkbal. Şanslı demek arkadaşlar.
İşte kızlar.
Allah senin mi dişin çıktı?
Dirgit olan kız.
O dişlerinle hep sağlıklı güzel. Hadi göster bakayım dişini bana.
Dişlerini bakalım.
Nerede? Aç bakayım.
Ana!
<laughs> Dişi çıkmış. Hem de aslında dört beş tane çıkmış. Biz de ilk diş çıkımda yaptık.
Evet, çabucum biraz geç kaldı ama <laughs> olsun dedik yani.
Ne? Yani gene de adet yerini bulsun.
Evet.
Ne pişirdiniz?
Biz oldu size.
Buğday mı pişirdiniz?
Buğday işte nohutla fasulyeyle karışık buğday yaptık.
Karıştırdınız.
Hmm, hamur
Şeker dökeceksiniz mi üstüne?
Yok, o aşure olur.
isteyene göre o aşure.
Sade.
Hayır hayır. Yani işte bizim her yörenin farklı ya.
Tabii canım.
Şeker, bazısı karabiber, limon.
Biz toz şeker dökeriz. Hadi o zaman sizin eve gidelim önce.
Ceviz. Gidelim.
Sen iste şeker de dökeriz. Limon da sıkarız.
Dökeriz, ceviz koyarız.
Ne istersem yapacaksın mı?
Bizim burada limonlu yapacağız tamam.
Kız ne güzel kirpiklerin var.
Pişimiz var,
Sağ ol.
Ne güzel gözlerin var.
kızarttık, pişi yaptık.
Sağ ol canım.
Nasıl armağanımız var?
Allah razı ama hemen üstümü kirletmesin de.
Ama üzerinizi kirletebiliriz.
Hii, bu nasıl bir nardır?
Leke çıkmaz.
Aa, yapışık.
Maalesef bu sene e, çok para etmedi narlar. Hep dalda kaldı. on beş kuruşa kadar düştü.
Ya bunu duydum.
Üretici, evet doğru.
Kilosu on beş kuruşa. Hiç adam tutar da narını toplatır mı adam on beş kuruşa kilosu satıyorsa?
İşçi, yani toplama işçiliği değil yani.
Toplama işçiliği değil, o onun bakımı değil ya Allah.
Tabii.
No.
Allah bilir siz İstanbul'da iki bin lira alıyorsunuz. iki liraya alıyorsunuz bunun kilosunu.
Sanıyorum ki üç